Çin'in Shenzhen şehrinde bulunan Window of the World'e geldik. Girişte bayrağımızı görmek bizi sevindirdi. Burası Shenzhen şehrinde bulunan bir tema parkı. Bu tema parkı Mısır Piramitleri, Pisa Kulesi, Paris Eyfel Kulesi ve benzeri dahil olmak üzere tüm dünyadan 130 önemli simge yapının ayrıntılı reprodüksiyonlarını içeriyor. Burada hem geleneksel Çin danslarını hem de diğer ülkelerin danslarını izleyebiliyorsunuz. Geceleri de ışık ve havai fişek gösterilerine tanık olabiliyorsunuz. Şimdi Shenzhen'de görülmesi gereken yerlerden biri olan Window of the World'e geldik. Burası bir theme park. Şimdi Safari Jeep'e bineceğiz.
朗基罗之旅开始喽！不过不要用火咒，瞄准人射击哦。
Kurbağa Prensi öpüyor.
Magic mushrooms. Oh. Magic. Bak.
Hello kurt. Cadı geliyor.
Hoş olmuş.
Bu da şey, uykucu. Bye.
Çek.
The giant.
Oo, dev.
Bang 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 bang. Burada ineceğiz.